Merhaba minik kalplerim, sizi çok özledim. Ee, eminim siz de okulunuzu, arkadaşlarınızı ve öğretmenlerinizi çok özlediniz. Ee, tüm dünyayı ve ülkemizi saran bir koronavirüsü sebebiyle e, mücadele ediyoruz. Bu sebepten dolayı e, çok fazla kişiyle görüşmememiz gerekiyor. E, bu yüzden e, siz ve biz e, evde bu sürecin atlatılmasını bekliyoruz ve bu hastalığın geçmesini bekliyoruz. E, şimdi sizinle e, Orman Haftası sebebiyle küçük bir parmak oyunu oynayacağız. E, bu parmak oyununu evde siz de tekrar edebilirsiniz. Okullarımız açıldıktan sonra e, sizinle çember oyunu yapacağız ve bu çember oyununda bu parmak oyununu tekrar söyleyeceğiz. E, şimdi oyunumuza başlıyorum. Kuş uçtu uçtu uçtu, bir dala kondu. Dal onu korudu, ona ev oldu. Sincaplar koştu koştu koştu, ağacı oydu, ağaç ona ev oldu, onu korudu. İnsanlar yürümekten yoruldu. Bir ağacın altına oturdu, ağaç onu korudu, ona ev oldu. Ağaçlar birdi, iki oldu. İkiydi, beş oldu. Beşti. Ağaçlar çoğaldı çoğaldı, orman oldu. E, hafta içerisinde ve hafta sonunda sizinle deneyler ve e, farklı e, oyunlar paylaşacağım. E, annenizle babanızla oynayacağınız oyunlar paylaşacağım. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.